Kasamızda 9 milyon lira paramız kaldı ama sıkıntı yok. Cebimizde güzel arabalarımız var. Şimdi bu arabayı 15'e aldık. Şimdi bu arabadan da güzel bir kar yapacağız. Çok güzel bir kar yapacağız arkadaşlar, merak etmeyin. İlk önce şu saçma sapan tasarımların hepsini ben bir çöpe atmak istiyorum. Buna güzel bir Mercedes logosunu çaktığımız zaman HD logoyu. Bu araba var ya 20 lira yapar. 20 lira yapar da tabii ben bu arabayı 20 liraya satmayacağım. Ne yapacağım? Daha pahalıya satmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar güzelleştirmeye çalışacağım ya logoyu. Yapacak bir şey yok. Hani mal bu. Elimizdeki mal belli. Bundan daha fazla bir şey çıkmaz. Bunda o potansiyel yok çünkü yani bu en fazla bu. Grilerle gölgeleri vererek. Evet, bununla başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Şu anlık bence yok. Çok sade araba yapıyorsun diyenler olacaktır. 9 dakikada bir araba bitirdik. Çok sade araba yapıyorsun diyenler olacaktır. O yüzden arkadaşlar ben bu arabayı mat Nardo gri tarzında bir griye çekiyorum. Ufak tefek taştı şuralardan ama çok takılmayacağım ona. Karbon kaputumuz, karbon tavanımız okey. Alıyorsan 19 milyon. O kadar logosu var. Bas 19 milyon. Arabada logo var kardeşim. Maksimum sana vereceğim fiyat 19. Bak logoyu görüyor musun bak. Derken arabamız satıldı. Arabamız satıldı. Hakkını veren bir kardeşim geldi aldı arabayı bak. Hakkını veren adam geldi arabayı aldı. Sen burada 5 milyon teklif etmeye devam et. Adam arabadan anlıyor ki geldi aldı arabayı gitti. 19 milyona. Sattık.